Yine fıkhi bir soru, çok üzerinde durmayacağım bunların. Dişini kaplatan veya dolduran bir kişinin gusül abdesti sahih olur mu? Cuma namazında cemaatin müezzinle beraber iç ezanda la ilahe illallah demesi doğru mudur? Herkes imamlık yapabilir mi? En basit ifadesiyle imam nasıl niyet etmelidir? Her imamın arkasında uyup namaz, namaz kılabilir miyiz? Dördüncüsü, birkaç dersten beri istimna sorulduğu halde cevap vermediniz, tekrar rica ediyoruz. Baba ile evlat birbirinde dargın olur mu? Beşincisi bu. Ben bu istimnaya dair soruyu belki okumuş, belki şey yapmamışımdır da sorular böyle karma karışık olunca ben elime gelene cevap veriyorum. Evvela dişini kaplatma meselesi. Bu mevzuun iki yönü vardır. Bir, diş kaplatılan şeyin cinsi, ikincisi dişin kaplanması ve vücudun bir kısmının, bir parçasının az dahi olsa yıkanmamış olması mahsuru. Dişi kaplatan şeyin cinsi itibariyle Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bizim mezhepte imamımız altından olmasını mahsurlu görmüş bunun. Altın olmasın demiş. Takılsa dahi, takılıp çıkarılan diş olsa dahi altından olmasın demiş. Zinet eşyasıdır, haramdır. Bir de mezhebimize göre ağzın içinin yıkanması gusülde farz yönü vardır ki, mesele bu yönüyle ele alındığında insanın vücudunda küçük bir parça yıkanmamış olur. Ağzın içinde bir diş kablı ise bir parça yıkanmamış olur. Bu meselenin aris ve amik belki tahlili gerekir. Ve biliyorum ki yine bazı kimseler belki hoş karşılamayacağı sözde söylemiş olabilirim. Eimme-i selase ağzın içinin yıkanmasını gusülde sünnet sayarlar. Maliki, Hanbeli, Şafii ağzın içi gusülde sünnettir derler. Bizde ayeti kerimenin ifadesindeki mübalağa edasından ve tonundan, yani fattahharu ve in kuntum cunuben fattahharu, eğer cünüb iseniz çok yaman, çok mükemmel ve tas tamam yıkanın ifadesindeki ton ve mübalağadan vücudun dışı sayılabilecek her yeri yıkamayı Hanifi fukahası farz saymıştır. Bu meselenin usul yönü. yönü. Ve furuda da biz şunu görüyoruz. Guslederken evvela ağzımızı yıkayacak, sonra burnumuzun dış sayabileceğimiz iç kısmına su verecek, sonra da bütün bedenimizi yıkayacağız. Ve halk diliyle ağza buruna su vermek, cemi bedenini temizlemek ifadesi budur.
Bunlardan anlaşılıyor ki ağzın içini yıkamak Hanefi mezhebince farzdır. Ve işte ağza kaplama, diş takmak veya diş doldurmak meselesinin mahsuru bir yönüyle buradan çıkıyor. Ağza diş taktırırsanız kaplama veya doldurma, dolgu yaptırtırsanız, ağzınızın içinde bir parça dolguyla, kaplamayla kapanmış, altına su girmemiş ve siz cenabetten çıkmamış olacaksınız. Hükmüne varılıyor. Hanifiler böyle düşünüyorlar. Yani ekseriyet itibariyle Türkiye'de bizim gibiler böyle düşünüyorlar. Eimme-i selase ise diyorlar ki, ağzın içini gusülde de abdestte de yıkamak sünnettir. Binaenaleyh ağzın bir dişini değil on dişini bir insan kaplatsa, yirmi dişini de doldursa hiçbir abdestine zarar gelmez. Guslüne de zarar gelmez diyorlar. Böyle bir meselede, ihtilaflı meselede, o kadar fukaha, dört mezhebin dışında da pek çok kimse böyle bir meseleyi iddia edince biraz ihtiyatlı düşünmek lazım, ihtiyatlı karar vermek lazım. Bir bakıma mezhebimiz ihtiyata muvafık olan öyle gelir ki insanın aklına, insan dişini kaplatmasın, yaptırtmasın, şunu yapmasın, bunu yapmasın. Bir yönüyle de hekimlik açısından dişin hayati ehemmiyeti düşünülürse, bir bakıma midenin sıhhatı demektir düşünülürse, hazmin çok mühim bir unsurudur düşünülürse, dişlerin hayatiyetine de ihtimam göstermek lazım. Hem bu meseleden daha ehemmiyetsiz meselelere kütüb-ü fıkhiyede de ihtimam gösterildiği, hadislerde ihtimam gösterildiği anlatıyor, anlatılıyor. Ben bu meseleyi bırakıp onları arz edeyim size. Mesela deniyor ki, bir insana su iktiza etse, abdest aldığı zaman hastalanacağı endişesi olsa, boy abdesti aldığı zaman hastalanabilirim endişesi olsa, boy abdesti almayacak, teyemmüm edecek. Halbuki ortada hastalık yoktur. Bir insanda bir arıza olsa, İnsan abdest aldığı zaman bu arızası biraz daha uzayacak ise şayet, temadi edecek ise, abdesti terk edip teyemmüm etmesi uygundur. Hastalığın artması değil, yani geç iyi olacak. Hastalık geç iyi olacaksa abdesti bırakıp teyemmüm etmesi tavsiye edilir. Bir insanın vücudunda bir yara vardır. Ayağında bir çatlak vardır. İçine ilaç koymuştur onun. O ilacı her defasında kaldırıp altına su geçirilmesi ne abdestte ne de gusülde farz değildir. Bir insanın bir yeri cerh edilmiştir ve sargı sarmışlardır. Arapça buna cebire diyoruz. Şurada bir yara olur da bu yaradan ötürü buradan buraya kadar cebire sarılır. Bu cebireyi ister abdestli sarsınlar, ister abdestsiz sarsınlar. Cebire sarıldıktan sonra cebirenin üzerine mes verdi mi, meslere mes verir gibi abdesti tamamdır bunun. Su iktiza ise başka taraflarını yıkasa, cebirenin üzerine mes verse yine abdesti tamamdır. Halbuki şu kadarcık bir yaradır, cebire şu kadar yer kaplamaktadır, bütün buralar kuru kalmaktadır. Dinde haraç yoktur, zorluk yoktur.
Teyemmüm ayetini anlatan ayetin hemen sonunda da Cenab-ı Hak dininizde size zorluk göstermemiştir. Dini emirleri zor kılmamıştır. Sizi zora koşmamıştır. Fermanı vardır. Bütün bunların arkasında. Şimdi bakın. Sadece küçük bir yaradan ötürü görülüyor ki din, kütübü fıkhiye, koskoca cebirenin üzerine mesh vermeyi tecviz ediyor. Bir insanın hayatı boyunca bu cebire kolundan sargı hiç kalkmasa, altı ay, bir sene, altı sene, yedi sene, altmış sene kalkmasa, altmış sene onun üzerine mesh edecek o insan. Tıpkı dişin kaplamasının altında kuru kalan yer gibi o da kuru kalacak. Demek ki dinde emsali var meselenin. Aksi iddia etme ve bu mevzuda katılık gösterme, diğer eimme-i selaseyi hiçe sayma ve Hanefi fıkhında da bu cebire meselesini kavrayamama gibi bir hal var. Böyle bir hal olabilir. İnsan şahsen, burada antiparantez bir husus arz edeyim, şahsen kendi hayatını dini emirleri yaşama mevzunda zorlayabilir, tazrik edebilir. Bu bile ifrattır, esasen tavsiye edilmez. Mesela şahsen kendisi her gece altı yüz rekat namaz kılsın ve ağrıyan dişlerini söktürsün, yerine de yaptırtmasın. Varsa hesabı kendisi Allah'a verir. Niçin derlerse ifradından ötürü Allah'a hesap verir. Ama başkalarına fetva vermeye gelince yessiru ve la tuassiru ve ebşiru ve la tuneffiru veya ve beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, tebşir edin. Nefret ettirici şeyler söylemeyin buyurulmaktadır. Meselenin bir yönü budur. Kütüb-ü fıkhiyedeki durumu budur. Bir diğer yönü de şudur. Zaruret miktarı mahsurlar dinde daima mübah olmuştur. Zaruret miktarı. Zaruret öyle bir şeydir ki insana guslü terk ettirir. Ve zaruret öyle bir şeydir ki insana haram et yedirtir. Zaruret öyle bir şeydir ki bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığı zaman insan şer'en mahsurlu olan şeyleri de irtikap eder. Değişmeyen dini bir prensiptir. Zaruret miktarı mahsurat mübah olur. Hatta aleyhissalatü vesselam Buhari, Müslim ve Ebu Davud'un süneninde gördüğümüz bir vaka var, Hureyne vakası. Medine'ye gelen bir kısım kimseler Medine'nin havasını istiskal ettiler. Hava dokundu onlara ve hin geldi. Karınları şişti, sıtmaya tutulmuş gibi oldular. Aleyhissalatü vesselam hazinenin develerinin idrarından ve sütünden içmeyi onlara tavsiye etti. Vaka kütüb-ü fıkhiyede bu meselenin münakaşası yapılır ve Hanifi fukahası der ki asla idrar içilmez, idrar haramdır derler. Fakat bir zamanda bir kısım meseleler karşısında zarurete mebni aleyhissalatü vesselam idrar içmeyi tavsiye etmiş ve ruhsat vermiştir.
Görülüyor ki dinde zaruret meselesinin mahsurları mubah kılması bir zamana, bir mekana bağlı bir şey değildir. Daimi, bütün zamanlarda, bütün mekanlarda ihtiyaç hasıl oldukça müracaat edilecek bir husustur. Bir insanın bir dişi, iki tane dişi, üç tane dişi hayatiyeti bakımından, hayatiyeti ehemmiyet haiz olması bakımından daima bir zarurettir bir insan için. Böyle bir zaruret o dişi kaplatmayı mubah kılmıyorsa, doldurmayı mubah kılmıyorsa, diğer zaruretler karşısında mubah saydığımız meseleleri biraz düşünmek gerek. Mesela aldığımız maaşların çok kirli bir kanaldan geçişini düşünmemiz gerek. Hepsinde daha mahal faizin bulunduğunu, spekülasyon neticesi bir kısım mahsurlu şeylerin bulunduğunu, ihtikar neticesi bir kısım mahsurlu şeylerin bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bunları Muhbir-i Sadık da haber vermiştir. Tirmizi'de, Ebu Davud'un Sünen'inde öyle zaman gelecek ki faiz yemeyenin parasına dahi faiz bulaşacak. Bence bu mevzuda insan hassasiyet göstermeli. Şahsen kendisi yese bile elin alemin kızını avrat diye evine alıp bunlara yedirirken, haramı başkalarına yedirirken düşünmeli. Bu noktada titiz olmalı. Başka meselelerde değil. Bu bence dişten daha ehemmiyetli bir şeydir. Yani daima insanın şüpheli bir şey yemesi. Bugün Türkiye'de umumi kazançlar Merkez Bankası'ndan diğer bankalara aktarılan, oradan Merkez Bankası'na gelen, orada temerküz eden bütün paralar hangi kanallardan geçiyor, nasıl eracif bulaşıyor, nasıl kirleniyor, herkesçe bilinen şeydir. Onun tenkitini yapacağız ve zinhar almayın diyecek halde değilim. Böyle bir şey deme, cereyan eden hadiselerin karşısına çıkıp dolapların, çarkların altında ezilme demektir. Zaman onun idamına fetva verecektir inşallah Teala, o zamanı intizar ediyoruz. Binaenaleyh insan bu noktalarda esas hassasiyet göstermeli ağzına girecek şeylerde. Teferruatta efkarı teşvik edecek şeyler söylememeli. Ben iki yönüyle meseleyi arz ettikten sonra esas Ebu Hanife'nin bu mevzuda noktayı nazarı anlaşılmıyor diyerek ayrı bir hususu da arz edeceğim. Bana öyle geliyor ki Kütüb-ü Fıkhiye'de serahaten Ebu Hanife ağza diş takılmasın demiyor. Altın takılmasın diyor. Dişler altın olmasın, ağız, burun, dudak eksik varsa altından yapılmasın. Çünkü altın zinet eşyasıdır. Ve altının kendine has bir durumu vardır. Belki bir nuhuset, belki bir hisset ruhta hasıl ediyor, bilemiyoruz bunu. Onu ileride inşallah ilim adamları söyleyecekler.
Ve Ebu Hanife'ye karşılık pek çok fukaha, hemen hemen bütün muhaddisin diyorlar ki, Külap vakasında Hazreti Arfece'nin burnu kopuvermişti. Daha sonra saadet asrında buna gümüşten veya başka madenden burun yaptılar. Bu ise koku yapınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fetvasına istinad ederek onu söktü, onun yerine altından burun yaptılar. Arfece'nin altından bir burnu vardı ve bu altın burnu taşıyordu daima yanında. Ebu Hanife'ye karşı bununla şey yapıyorlar, taaddada bulunuyorlar. Bundan anlaşılıyor ki Ebu Hanife diş yapılır mı, yapılmaz mı bunun münakaşasını yapmıyor. Altın takılır mı, takılmaz mı bunun münakaşasını yapıyor. Müteahhirin herhalde meselede bilmiyorum, zuhurle duçar olarak meseleyi değişik şekilde intikal ettiriyorlar. Bana göre bu mesele olmaz. Kütüb-ü fıkhiyeye göre zaruret halinde diş taktırmada beis yoktur. Kütüb-ü fıkhiyeye göre cebire sarıldığı gibi o da yapılabilir. Eğer ağza diş taktıran bir insanın guslu olmuyorsa, onu gusüllü de alsa, gusülsüz de alsa, abdestli de alsa, abdestsiz de alsa hiçbir zaman temizlenemez. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Abdestli alırsan temiz olur, abdestsiz alırsan temiz olmaz. Yok öyle bir şey. Temizse temizdir, değilse değildir yani.